Görüşmeyi gerçekleştirdikten sonra siyasi partilere ziyaretler gerçekleştireceklerini ifade etmişlerdi. İlk olarak Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la bir görüşme gerçekleştirdiler. Sonrasında bu çağrıyı yapan isim Devlet Bahçeli ile bir araya geldiler ve siyasi parti turları devam ediyor. İmralı heyetinin Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan, Ahmet Türk şu an CHP grubunda ve birazdan geçilecek. Özgür Özel, CHP Genel Başkanı Özgür Özel kapıda karşıladı kendilerini. Özgür Özel'le birlikte CHP Genel Sekreteri Selin Sayek Böke, Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen ve Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın heyet olarak İmralı heyetini karşıladı ve şu an foto muhabirlerine poz veriliyor. Devlet Bahçeli görüşmesinin ardından pazartesi günü, yani bu haftanın ilk gününde önce Gelecek Partisi ile sonrasında AK Parti ile bir görüşme gerçekleştirdi İmralı heyeti ve ardından da Saadet Partisi'ne gittiler. Saadet Partisi ile bir görüşme gerçekleşti. Bugün CHP, özellikle CHP Genel Başkanı randevu verip vermeyeceği merak edildi. Dünkü Merkez Yönetim Kurulu toplantısı bu konu tüm yönleriyle değerlendirildi. Siyasi partilerin temasları devam ediyor. Şu sıralarda İmralı heyeti CHP Genel Merkezi grubuna doğru yürüyüşe geçti ve birazdan o görüşme gerçekleşecek. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Genel Sekreter Selin Sayek Böke, Gökçe Gökçen, Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen ve Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın şu an kapıya çıktı.
Siz nasılsınız?
Başkan her gün bir yerde siz başka.
Yarın da Konya var. Sonra da dedi ki Atina'ya bunu yazacağım dedi. Türkiye'deki yeni genç lider kahve içmek için bizi beklemiş. Önemli, bizim ziyaretimize önem atfettiğini vurguladı falan diye gülüştük öyle. Bir şey var.
Evet.
Sonra Yunan Büyükelçi geldi geçen gün. Ona dedim, benim anneannem Selanik doğumlu. Kahvede önemli misafir deyince dedi ki bizde de vardır önemli bir misafir geldi.